Değerli arkadaşlarım merhabalar. Ben Cemal Hoca. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. T Anonim Şirketi'nin iki bin on dokuz yılı sonu itibarıyla dönem karı iki yüz bin lira, ödenmiş sermayesi dört yüz bin lira ve birikmiş yasal yedek akçe tutarı elli bin liradır. Buna göre şirketin iki bin on dokuz yılında ayırabileceği birinci tertip yasal yedek akçe tutarı kaç T L'dir? Sevgili arkadaşlar, işletmenin cari dönemde hesaplayacağı birinci tertip yasal yedek akçe formülü şöyle yazılabilir. Birinci tertip yasal yedek akçe eşittir dönem karının yüzde beşidir arkadaşlar. Dönem karının yüzde beşidir. Buna göre birinci tertip yasal yedek akçe dönem karına kadar iki yüz bin lira çarpı sıfır virgül sıfır beş dersem burası on bin lira çıkar. Ancak hemen on bin lirayı bulup arkadaşlar seçeneğe gitmeyeceğiz. Bir sağlama yapmamız lazım. O da şu. Birinci tertip yasal yedek akçenin bir de kanunen belirlenmiş üst sınırı vardır. Bu da şöyle yazılabilir. Birinci tertip yasal yedek akçenin üst sınırı ödenmiş sermayenin yüzde yirmisini geçmemelidir arkadaşlar. Ödenmiş sermayenin yüzde yirmisi. Buna göre birinci tertip yasal yedek akçenin üst sınırı eşittir. Ödenmiş sermayem ne kadar? dört yüz bin lira çarpı sıfır virgül yirmi dersem burası da seksen bin lira yapar. Yani işletmenin geçmiş yıllardan beri ayırmış olduğu yedek akçeleri toplayacağım. Bunun toplamı seksen bin liraya geçmeyecek. İşletme daha önceki senelerde toplam ne kadar ayırmış? elli bin lira yedek akçe ayırmış. Bunu çıkartıyorum. seksen binden elli bin çıktı, otuz bin. Yani işletmenin bu sene ve ilerleyen senelerde ayırabileceği tutar otuz bin lira. Bunu geçmemeli. Bu dönem ne kadar hesapladım? on bin lira. otuz bin liranın altında olduğu için arkadaşlar bu on bin liranın tamamını birinci tertip yasal yedek akçe olarak cari dönemde ayırabilirim. Dolayısıyla sorumun doğru cevabı C seçeneğidir. Peki şöyle olsaydı, mesela burası iki yüz bin lira değildi arkadaşlar dönem karı. bir milyon lira olsaydı o zaman bir milyon liranın yüzde beşini alacaktım. elli bin lira çıkacaktı. Benim normalde hala ayırabileceğim tutar ne kadar? otuz bin lira. Cari dönemde ne kadar çıktı? elli bin. otuz bin liraya geçemeyeceği için arkadaşlar o zaman cevap otuz bin lira olurdu. Bu noktaya aman ha dikkat edelim.